vesilesiyle birlikteyiz, bir aradayız. Tamam, tamam Saygılar bakın, kıymetli misafirler. Başta programımızı teşrif eden Çevre Şehircilik Değişikliği Bakanımız, abi, abi. Sayın Murat Kurum olmak üzere katılımlarıyla seçimli kuşaklara Hepimiz basın Bak bak. Bağırıyor. Cared... ben bu programı yaşıyorum. aynı sıkıntı yaşıyorum. Niye senden başım sesi yaşıyorum? Hepimiz bu ilk bizde yaşadık. Her içeride beyefendiyle. Ya, de yani yani. Bakan Bey'in ekibi geldi. Ben benim sayın muhabbetine bağlı. Burnumuzdan geçirdi diğer programdan beri. Elimi etme. ne elimi etiyorsun? Yardımcı olmaya çalışıyorum. Yardımcı olmuyorsun sen. Sorun ne? Yardımcı olmuyorsun sen. Kes dinle o zaman. Yardımcı olmaya çalışıyorum. Ne var? Sesini kes falan sen. Sen bana vurmaya kalkıyorsun. Ben sana mı vurmaya kalkıyorsun? Ben sana mı vurmaya kalkıyorsun? Böyle bir şey mi yapıyorum ben? Evet.

problem yaşıyoruz. Abi, Sizle alakası yok abi, beyefendi. Sabah biz, çekmeyin. ya. Adam de burada istimize yürüdü. Yani, bu bu ben diyorum. diyor ki niye beni dışarı Gel konuşacağız diyor. Tamam, ben değil, beni dışarı çıkartın. Bir, bir rahatsızlık şey var. Bir sıkıntı şey var, var. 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 Niye gelmiyorsunuz bize? Abi gelsek şey ne oluyor? Adam çekecek. Şey şey adam ne işe yarıyor? İki programından beri devam ediyor. O zaman ilk saatte beri devam daha var. Sadece müsiatla. Şu anda ben şu duyuyorum. Biz sizinle. Çünkü biz bakanlıkla sorun yaşıyoruz. Müsiatla yaşıyoruz demiyoruz. Abi evet. Abi adam beni ortalık karıştırdılar, çekipler ilgileniyor ya. Göre bir var. Var. <laughs> Vallahi <bizdeki gülüyor> biz de keyfimizden burada değiliz. Yüz ben yaptım. Hala aynı şey. Ama bak, talep şimdi? ben ben de sıkıntı yaşıyorum arkadaşım şu an içeride abi bak ortalığı karıştırdı kaçtı zor tuttuk adam dalacak bilmiyorum abi işte adamdan hiç koruma tekrar içeri girdi şimdi. Tamam. Şimdi biz tekrar tamam programı Tamam. Platform, Aa, tamam. Şey, o, bir geldik yani. Doğru. Gel gel gel. Bence bırakalım. Aksiyon olarak bırakalım gel, ve gidelim. Bununla, izleyelim. Izleyelim. Bununla haberini yapalım. yapalım. Bir dakika arkadaşlar işte. bir saniye. Mehmet tamam. evet, evet, Bey Dur abi hocam arkadaşım Mehmet Bey gelsin işine konu çözüyorum. Bak ben sana çözmek. E, e. e, Bizim e, görevimizi yapıyoruz. Eni dövmeye çalışıyorsun ben, diyor ya. Bana diyor ki sen beni dövmeye çalışıyorsun diyor. Gel bakalım la. Sakin sakin konuşalım. Bakan Bey koruması gazeteci olduğunu biliyor. Biz dövmeye çalışıyoruz biz. Tamam özür diliyorum ben anladım. Tamam sonra çıkın dışarı gelmeyin diyelim size. Gelin ben basın tamam. Yok biz saatten burada. takip etmeyeceğim. Sen Ben bütün arkadaşlarımı takip etmemeye. Hiç. şey demiyorum. Ayrımız var. Ben o korumayla yaşadığım sorunu. Sen haklısın. Beni dışarı at. Tamam. Ben Tamam. Tamam. Tamam.